Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda nasip olursa sözleşmeli personelin izin haklarıyla alakalı konuşacağız. Haklarımız nelerdir izin ile alakalı ya da neler değildir. Bunlara şöyle kısaca özet bir biçimde bakacağız. Eğer daha detaylı bir şekilde bakmak isteyen olursa aşağıya link bırakıyorum. Bir de bu tüm sözleşmeliler için, mesela sadece diyanet personeli için değil, sağlık personeli, askeri personeli ve de diğer personeller için ve tüm sözleşmeli personel için bu geçerli arkadaşlar. İlk maddemizle başlayalım. Bir yılı doldurup 10. yılı dolduruncaya kadar toplamda yıllık olarak 20 gün izin hakkımız var. 10. yılı doldurduktan sonra ne kadar görev yapıyorsak 20 yıl olabilir, 30 yıl olabilir. O süre zarfında ise toplamda yıllık 30 gün izin hakkımız var. Ama burada bir parantez açayım. İlk atandığımız yıl sadece o yıl izin hakkımız yok. Yani sadece mazeret iznimiz dediğimiz, mesela yakınlarımız vefat eder, çok acil bir işimiz olur, sınavımız olur. Bunlar dahilinde sadece 10 güne kadar izin hakkımız var. Ama bir yılı doldurduğumuz zaman ise otomatikman izin haklarımız yüklenmiş oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Daha öncesinden vekil ya da fahri olarak görev yapmışsak, mesela öğretmenlikte bu geçerli ya da imamlıkta ya da Kur'an kursu öğreticiliğinde ya da müezzin kayyımlıkta bunlar geçerli. Toplamda bir yıl boyunca görev yapmışsak ve de sözleşmeliye oradan geçiş yaptıysak şayet, o zaman otomatikman izin haklarımız yükleniyor ve o şekilde de görevimize başlıyoruz. Diğer izin hakkımız biraz hanımlar ile alakalı arkadaşlar. Bu da şu şekilde: doğumdan 8 hafta önce, doğumdan da 8 hafta sonra toplamda 16 hafta olmak üzere doğum iznine ayrılabiliyor hanımlar. Ya da doktorların uygun görmesi halinde doğuma 3 hafta kalıncaya kadar da görevini yapıyor ve doğuma 3 hafta kaldı diyelim ki 3 haftası buradan çıktı. 13 haftada doğumdan sonra ücretli bir şekilde, yani maaşını tam almak suretiyle iznini yapabiliyor. Bir diğer izin türümüz babalık izni arkadaşlar. Evladımızın olması dahilinde toplamda 10 gün boyunca bizi izinli sayıyorlar. Tabii bunun için izin almak için doğum belgesini göstermemiz lazım. Büyük ihtimal doğumdan hemen sonrası 10 gün için geçerli diye tahmin ediyoruz. Bir diğer izin türümüz arkadaşlar evlilik izni. Kendisinin ya da çocuğunun evlenmesi dahilinde toplamda 7 gün olmak kaydıyla maaşından kesilmeden izin hakkı tanınabiliyor. Bir diğer iznimiz ise arkadaşlar mazeret izni dahilinde ölüm izni olarak da adlandırabiliriz. Eşinin vefat etmesi durumunda ya da eşinin anne babası ya da kişinin kendisinin anne babası, evlatlarının herhangi birisinin vefat etmesi durumunda toplamda her birisi için ayrı ayrı olmak üzere 7 gün mazeret izni kullanabiliyoruz. Normal izinlerimizin haricinde. Bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar yıllık izin hakkı bulunmayan ya da biten sözleşmeli personele 10 günü geçmemek kaydıyla mazereti dahilinde yıllık izin kullandırabiliyorlar. Tabi bu diğer bir deyişle mazeret izni 10 günü geçmemek kaydıyla herhangi bir durum olması halinde sınavı olur. İşte aklınıza ne gelirse bu gibi durumlarda mazeret izni 10 güne kadar verilebiliyor. Bir diğer ve son maddemiz ise arkadaşlar sözleşmeli personelin bakmakla yükümlü olduğu kişiler anne, baba, çocukları ve eşi Doktor raporuyla sabit olması halinde sözleşmeli personele 3 aya kadar izin verilebiliyor. Bu da son maddemizde arkadaşlar. Toparlamak gerekirse ilk yıl atandığımız zaman sadece 10 güne kadar mazeret izni kullanabiliyoruz. Sonrasında 1 yıldan 10 yıla kadar 20 gün izin hakkı, 10 yıldan sonrasında ise 30 gün izin hakkı kullanabiliyoruz ve mazeret izinlerimiz kurumumuzca uygun görülmesi halinde verilebiliyor. Bu videomuzda buraya kadar. Sormak istediğiniz başka haklar varsa aşağı kısma yazabilirsiniz. Ben bunlara yönelik ileriye doğru inşallah videolar yapmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.